Hatırlamalı ki insanlar olarak hak ettiğimiz derecelere, seviyelere bu dünyada sınavımızı vererek geleceğiz. Kim ne ekerse onu biçecek. Boyutlarda duran, farklı görünen, aynı ve tek bir yere vardıran, bakış açısı aynı davayı savunan iki insanın bazen keskin bilinçli bir şuurda, açık bir netlikte birbirlerinin savunduğu aynı inancı taşımalarına rağmen birbirlerinin boyutlarında taşıdıkları aynı dava, taşıdıkları boyutlarının farklılığı sebebiyle birbirlerini net bir biçimde tanıyıp, anlayıp, görüp algılayamadıkları için yanlış algılayıp kendi inancını savunmadığına inanabilir. İki insanı aynı yolun sonuna vardırsa da, hedefleri aynı istikamete doğru olsa da bu olabilecek durumlara karşı durmamız ve göstermemiz gereken duruş nasıl olmalıdır? Bu çekici ve iğrelti olan aldatıcı, geçici dünya, yanlışlarla, doğrularla, çirkinliklerle, güzelliklerle dolu ve zorlu olan az bir müddet her insanın kendisine layık olanı, iyiyi ve kötüyü elleriyle seçeceği, sınavını vereceği yerdir. İnsan hiçbir zaman kendi kendine yetemeyeceği gerçeğini düşünmeli. Yanlışların ve doğruların bakış açısıyla değiştiğini bilmeli. Ameller niyete göredir. Mesele düşüncelerin hakka uyup, hakka uymak isteyen içimizdeki taşıdığımız niyeti aynı kalmasını sağlayıp, Müslümandaki vasıfları, o duruşu üzerimizde hep taşıyıp koruyabilmektir. İnsan kendi kendine yeterim zannettiği için azar. O yüzden helalı haramı bilebilmeli. Hak dinimizin, Allah'ın tüm insanlığa göndermiş olduğu kitabı Kur'an-ı Kerim'deki öğütlerine, uyarılarına hassas ve titizlik içinde uymaya çalışarak nefsi ve benliği korkuyla ürpererek hiçe sayıp insanlığımızın zayıflığını bilen keskin bir şuurda hareket etmeliyiz. Niyetler aynı olsa da bakış açılarıyla görünüp alınan bir gerçek kabul edilse de insanların gördüğü, kabul ettiği gerçeği görmek istediğimizde görüp kabul ettiği doğruyu kabul etmeyip yanlış gördüğü sanısına kapılabiliriz. Bakmadan bakmaya, görmeden görmeye değişir. O yüzden, o yüzden insan kendini ve haddini bilmeli. İnsanın zayıf olduğunu hatırlayıp her şeyin en doğrusunu Allah bilir diyerek samimi hareket edebilmeli. Her şeyin en doğrusunu Allah bilir diyebilmeyi bilmeli. Karşısındaki kendi gerçeğini, inancını ve niyetini taşımıyor zannetmesi, insanın o an kendinin doğru ve kesin bildiği şuurunun kendinde kabul edip bulunması ve bulunabilme sebebi benliğini dinlemesinden, zayıflığından kaynaklanır. Ve hatırına her şeyin en doğrusunu yüce yaratan Allah bilir demeyişi eksikliğindendir.
İnsan algıladığı, kabul ettiği, kafasında oluşturduğu bölüm bölüm, farklı farklı açılarda olan biçimde gördüğü, kabul edip inandığı gerçekleri geçmişinden şimdiki bugünkü haline kadar aldığı, ölçtüğü, biçtiği düşüncesiyle yanlış, doğru, yalan, gerçek olarak kendi algısıyla anlayabildiği kadar iyiyi ve kötüyü kavrar. Ve oluşturduğu, kabul ettiğini, iyi olduğunu ve kötü olduğunu o kadar bir kapasitede elindeki tüm olanaklarıyla o kadar kavrayabilirler. Ve bu açıdan bakarak kendi telaffuzuyla ve haliyle etrafına yansıtır. Savunduğumuz gerçeğe baktığımız zaman yanılmanıza sebep oluşturabilir. Kendi niyetinde olmadığı sanısıyla yanılabilirsiniz. Bu olasılığı asla unutmamalı, hatırda tutmalıyız ve gereken duruş gösterilmelidir. Resulullah Efendimiz Allahu Teala'nın şöyle buyurduğunu bildiriyor. Kulum beni nasıl zannederse ben öyleyimdir. Ne zaman beni anarsa ben onunla beraberim. Düşünmek gerekir. Hakkı ne kadar bilebiliyoruz diye kendimize sormalıyız. Hakkı en iyi bilen Müslümanlardan olmanın çok gayret gerektirdiğini bilebilmeli. Yanlışların ve doğruların bakış açısıyla değiştiğini bilmeli. Şunu iyi bilmelidir ki öyle zamanlar gelir ki insanın önüne insan o anda net kesin karar vermek zorunda kalır. Yani ya iyiyi seçecek ya da kötüyü. O anda orada duran seçim yapacak zat için iyi de bellidir, kötü de bellidir. Öyle anlar bu dünyada sınavını veren biz insanların önlerine çıkar ve çıkacak da. Bunu anlar ve aklımıza da o anlar gelir. Şöyle bir misalle belirteyim. Özel bir gün için bir çiçekçiden gül alacaksınız. Ve sadece güle ayrılan miktar kadar bir ücretin yeteceği miktarda bir değer var. Bu durumu bilip o an yoldan geçen yetim ve öksüz Gül adındaki kız çocuğunun seslenip "Abi yavru kedimin karnı aç, yavru kedime mama alabilir misiniz?" demesiyle o anda kararı verip ya almak istediğiniz güle yetecek kadar ücretle yavru kediye mama alacaksınız ya hem kediyi sevindireceksiniz hem o her halinden desteğe ihtiyacı olan gülü sevindireceksiniz. Ya da üzgünüm yardımcı olamayacağım diyerek çiçekçiden aldığınız gülle o gün sadece o özel günü kutlayıp eşinizi sevindireceksiniz. Ve o her halleri destek isteyen yetim gülü ve aç kalmış gülün yavru kedisinin akıbetini düşünmeyip o özel günün mutluluğunun ne güzel olduğunu hatırlayacaksınız. Ölçtük biçtiklerimiz ile kazanmış olduklarımızı seçmiş olduğumuz sınav alanlarının olduğunu hatırlamalıyız.
Seçim yapmak anı her an bize gelebilir. Niyetini ve kendin için seçmiş olduğun yapını, özelliğini, karakterini o anlar gibi net kesin anlarda insan kendine layık olanı gerçekleştirdiği diyalog haliyle ortaya sergiler. Öncelikle niyetler, dereceler, seviyeler, iyi ve kötüyü seçmeler, bu gibi anlar gibi ayrıntıda bu anlarda net olarak verilebilecek kararlarla ölçüp biçeceklerimiz ile değerlerimiz ortaya çıkarak belli olmaktadır. Niyetler aynı olsa da bakış açılarıyla görünüp alınan bir gerçek kabul edilse de insanların gördüğü, kabul ettiği gerçek, gerçeği görmek istediğimizde görüp kabul ettiği doğruyu kabul etmeyip yanlış gördüğü sanısına kapılabiliriz. Bazen sadece Yüce Allah görüp anlayabilir. İnsan her şeyi bilemez. Bakmadan bakmaya, görmeden görmeye değişir. Göründüğü hali aynı niyette olmadığımız ve aynı şeye inanmadığımız halde o kişi kendi niyetimizi ve inancını taşımıyor da olsa o kişinin o zamandaki halini kapsar. İleriki zamanda aynı niyette olamayacağı, olmayacağı hususunda onun adına hareket etmek bizlerin önceliği asla olmaz, olamaz. Mutluluğun, huzurun, ferahlığın arandığı yer, kinin, nefretin, öfkenin varlığını istemez. İleride iyi kulların yaşayacağı cennette kin, nefret ve öfkeyi kabul etmediğine göre yaşadığımız alanın huzurunu sağlamak adına kine, nefrete, öfkeye yer vermemeye titizlik göstermeliyiz. Üstelik bu gibi hallerde doğrunun, hak dini İslam'ın tanıtımı için söyleyişlerde, anlatımlarda bulunurken kesinlikle asla bu hususa hepimiz, hepimizin dikkat etmesi gerekir. Bunu bazen bizler görmezden gelebiliyoruz. Bu hal ise misal veriyorum. Zayıf bir kimsenin kilo almak için karnı aç olmadığı halde zorla yemek yemesi durumuna benzer. Düşünsenize, bir tartı demek isteniyor. Anlayın. Ne kadar da trajik bir hal değil mi? O yüzden olumsuzluklarla olumlu ılımlı hareket etmek için kendi benliğimize iknacı emirler, sorumluluklar vermeyi bilebilmeliyiz. Ön hazırlıkla bir sorunu ortadan kaldırabilme yöntemleri oluşturup ölçülü bir hareketle sorunları çözmek için geniş bir zaman ayırmak istemeli ve Yüce Allah'a göre hareket etmek için titizlik, özenle hazırlanmış olarak harekete geçilmelidir. Sonunda verilen çabanın boşa gittiği hususunda moralinizin bozulacağı olumsuz cevaplarla kişinin o anki halini düşünüp moralimizi bozmayıp iyi olmasını istediğiniz karşı tarafın iyiliğini isteyip ona karşı mesafemizi ayarlayıp korumalıyız. O halinin düzelmesi için, hidayeti için dua etmeliyiz. Şunu bilmeliyiz ki karşı taraf bize ne kadar da kötü bir hal ve hareket sergilese de O, bu kişinin kötü ve artık ümitsiz vaka olduğu anlamına taşımaz. Onun sonu ileride bir hareketin neticesinde vuku bulacak, Allah'ın hoşnut olacağı, razı olduğu, kullarından olacağı bir hale dönüşebilir. Yani o berbat diye baktığımız kişi için kin ve nefret ve öfkeyle bakmak yerine misaldeki olası hal gibi bakmalıyız. Ve bize yakışan onun için hayır eftal bir dua etmeliyiz. Çünkü ne umutsuz vaka diye bakılan o kadar kişinin sonu Yüce Allah'ın rahmetiyle o herkesin yolunu değiştirdiği, kaçtığı, korktuğu, şerli diye baktığı kişiler aranan, sevilen kişiler olmasıyla Allah'ın velileri oldu. Kimseye şerli bakmamaya özen gösterilmeli. İyiliklerini isteyip dua edebiliriz. Bu hoş hassasiyet, vefa dolu, şefkat temsili bir iyiliği, o karşılaştığımız huzurun, mutluluğumuzu bozmayı isteyenlerin yanlış ve çirkinliklerini anlamaları adına dua edip pişmanlık duymaları dileği, merhametlerin en merhametlisi Allah'tan dilemeliyiz. Hem huzursuzluğumuz son bulsun, hem o huzuru bozan kişi huzur bulsun ki alandaki halin tümü eftal olsun. Bunu istemeliyiz. Dünyada her zaman doğru hareket etmek istesek de bizim sıkılmamıza sebep olan ayrıntıları gündemimize, aklımıza, önümüze, anımıza denk getireceği durumlarla karşılaştık. Hatta bu olasılıklar muhtemelen hepimizin gözünün önüne gelecektir. O durumları değerlendirmek gerekir. Nasıl olur? Bizi üzecek, bizi kırabilecek, kızdıracak olanakların olduğunu bir düşün. Belalar, hastalıklar, zorluklar, güçlükler, aklınıza gelebilecek olumsuzlukların bizim sınav yerimiz olan sadece dünyada başımıza gelebileceğini düşün. Üzülsek de, anlanmasak da Allah'a göre hareket ederek benliklerimizin üzüntüsünü bu durumlara sıkılmamızın yerine kendi kendimizi ikna ederek motive etmemiz gerekir. Olumsuzluklara karşı benliğin, nefsimizin gözünden bakarsak, yani kendi adımıza, kendi başımıza dar bir alandan bakarak hayatı kendimize zehir etmek yerine merhametlerin en merhametlisinin gözünden bakmalı. O hallere razı olmalıyız. Yani olumsuzluklara karşı sert tepki yerine olumlu bakmak için kollarımızı sıvamalı. Hep olumlu bakmalıyız. Suçu kendimizde görmeye çalışmalı. Nefsimiz, benliğimiz bazen bizi yense de, öfkemize yenilmemizi sağlasa da asla pes etmemeli. Bu muhteşem hareket için yeniden düştüğümüz yerden kalkmasını bilmeli. Benliğimize, nefsimize, olumsuzluklara en güzel bu düştüğümüz yerden kalkıp doğru yolda ilerlemek için ay ayağa kalkmayla en güzel cevabı vermeliyiz. Böyle bir hal bana bizi Allah'ın rızasını kazandıracağı bir hal olacağını hissettiriyor. Şeytanın bu dünyadaki etkisini biz Adem oğullarına olan düşmanlığını görmezden gelmemeli. Şeytanın olduğunu kabul ettiğimiz halde yok gibi hareket edebiliyoruz. Kimi zaman oluyor, bu dünyada yeryüzünde her an biz Allah'ın kullarına düşmanlık yapmıyor gibi hallerde olabilmekteyiz.
Her an modumuzu korumalı, kendimizi dürtebilmeyi ihmal etmemeliyiz. Vereceği vesveseler ve her alanda oluşturabileceği çirkin, akıl karıştırıcı tuzaklarını hafife almamak gerektiğini düşünmeli. Şeytanın biz Müslümanları birbirine düşman gibi göster- gösterebileceğini asla unutmamalı. Şeytanın biz Müslümanları Allah ile aldatabileceğini her zaman hatırlamalıyız. Ve hatırlamalıyız ki Allah'ın çok sevdiği bir kulunu bize düşman gibi gösterebilir. Bu tuzağa düşenler oldu ve hala olmaktadır. Eğer şeytana uyarsanız sınavınızı kaybeden taraf olabileceğinizi hatırlamalı. Her an dikkat edilmeli. Allah'ın yolunda olduğunu yürürken kendi yolunda olanları göremeyip, misal bu bizden değil gibi kendinden alçak görünürse görürse şuursuz katı hareketi seçip yalnızlarla olan katı bir hareketi benimseyip incitirseniz sonunda kendinizi acı verici bir azapta bulabilirsiniz. Hatırlamalı. Yüce Kudret Allah Kur'an-ı Kerim'de ben Müslümanım diyen bir kimseye sen Müslüman değilsin demeyin diyor. Bizi uyarıyor. İnsan zayıf olduğunu asla unutmamalı. Nefsine, benliğine uyup hata yapmaktan kaçınarak kendi kendine hiçbir zaman yetemeyeceği gerçeğini düşünüp her şeyin en doğrusunu Yüce Allah bilir diyebilmeyi bilebilmeli. Yelkeni açmakla gemi ilerlemez. Rüzgar varsa o yelken işe yarar. Gemiyi ilerletmek için yelkenin görevini yapmasını istiyorsan doğru anda davranacaksın. Yoksa kendini üzersin. Öyle bazı rüzgarlara kapılıp bir yere toslamamalı. O yüzden insan kendini dürterek o an dümeni çevirmesini bilebilmeli. O yüzden her şeyin en doğrusunu Allah bilir diyerek haddi bilmeli. Nefse ve benliğe uyup şeytanın vesveselerine kanmamalı. Çok dikkat etmeli, çok hassas olmalı. Aldanabileceğimizi düşünerek bu olasılığı kesinlikle hafife almamalıyız. Kesinlikle ihlası, edebi, aşkı, vefayı bilmeliyiz. Samimiyet, edep, aşk, vefa diye haykıran hak dine, İslam'a uymaya, doğruya çağırmayı davet etmek isterken riayet edip ilk önce İslam'ın bu haykırışını öncelikle anlayıp kavramak istemeli. Çaba ve mesafe kat etmeye çalışarak kendimizde o halleri isteyip benliğimize, nefsimize, yüreğimize, gönlümüze ve ruhumuza kadar nüfus edip o haykırışı destekleyen hayran olmuşluk hissiyat haliyle Yüce Allah'ın yolunda dosdoğru gitmek isteyen, İslam'ın haykırışı haline gelmiş, yanıp ışık saçan, mest eden, karanlıkları aydınlatıp yol gösteren bir nur haline dönüşmüş hak yolunun bir eri olmayı başarmalıyız. Bunun için bu yolun eri ol- olabilmeyi kendimize dert edinebilmeliyiz.
Şu sözleri hatırlamak gerek. Derdin varsa dertlenmek gerek, dertlenmek. Derdin varken dertlenmek. Derdin yoksa dertlenmek gerek, dertlenmek. Derdin yok diye dertlenmek. Dertlenmek gerek, dertlenmek. Kendinle, kendi derdinle dertlenmek. Demlenmek gerek, demlenmek. Kendi derdinle demlenmek. Öylece akışına bırakılan dertler gam olur, keder olur. Bilmek gerekir bilmek. Her şeyin dermanı Subhanallah'ı bilmek. Bilmek gerekir bilmek. Dermanı aramayı bilmek. Bilmek gerekir bilmek. Doğruyu aramayanın vefasız olduğunu bilmek. Bilmek gerekir bilmek. Vefasızın bir nankör olduğunu bilmek. Bu yüzden düşmemek için halimizde oluşabilecek olabilir hal olan şuursuzluğu fark ettiğimizde girmiş olduğumuz dalgınlıktan çıkabilmek için, korunabilmek adına kendimizi dürtebilme yeteneği kazanmalıyız. Bu yolda kendi kendimizi yönetmenin tek yolu sadece Yüce Allah'a tevekkül edebilmektir. Bu yüzden mübarek kitabı Kur'an-ı Kerim'de de belirttiği gibi sağımızda ve solumuzda her anımızı kaydedici meleklerin olduğunu hatırlayıp, olumlu olumsuz andaki hareketlerin başımıza ne getirebileceğini hatırlayıp, Yüce Allah'ın her şeyi gördüğünü, işittiğini ürpererek modumuzu her an böyle kendimizin lehine olacağı için benliğimize ve nefsimize karşı cephe olarak her an korumayı sağlamalı. Bu hissiyat ile sürekliliği sağlayıp hareket edilmelidir. Ve böylece sürekli iyiliklerle dolu huzuru, aşkı yakalayıp ebedi saadeti hatırlayıp minnet ve aşk duygusuyla hareket eder hale gelebilmek kolay olur. Ve sonsuz cennete kendimizi yakın hissederek bu ileriki geçici dünyadan uzaklaşmış, sonsuz ferah, zahmetsiz tatlı bir hayat özlemiyle yanıp, Yüce Allah'a hayran olarak minnet duygularıyla, onun aşkıyla yanan bir aşk duyan dosdoğru kul olabiliriz. Yüce Allah'ı ve sevdirdiklerini içinde aşkla hatırlayan, Yaratana teslim olan bir yürek vefayı iyi bilir. Gerçeği gördüğümüz zaman çok yakın olunduğu için zayıf yaratıldığımızdan dolayı bazen değerlerin farkına varamıyoruz. Bunu anlayabilmek için değeri bazen elimizden gittiği zaman anlayabiliyoruz. İnanın çoğu değerimize gereği kadar değeri veremiyoruz. Onun için kendimizin nasıl bir zayıflıkta olduğunu asla unutmamalı. Bazen bilmek yetmiyor, yaşayıp hissetmek gerekiyor. Bu yüzden elimizde olan bizi sonsuz ferahlığa ulaştırabilecek değerleri hatırlayıp kendimize her gün zaman ayırmalıyız. Gerekli bir ödev bilmeli ve hatırlatır değerleri hatırlamak için çabalamalıyız.
Hiçbir zaman insan kendi kendine yetemeyeceği şuurunu bilmelidir ve bu yüzden insan artık kendini bulmuşken bırakmamalı. Hep hatırlamalı doğruları, aşkı, hep hatırlamalı yanlışları, acıları. Bazen nasihat olur benliğine, bazen ibret olur nefsine. Artık bu iğrelti dünyanın çekiciliğine kanıp yenik düşmemeli. İnsanlığın zayıflığına yenik düşmemeli. İnsanlığının zayıflığına yenik düşmemeli. Yenik düşmemeli aldatıcı çekici yüzüne. Aldanmayıp zalim içine her an bakmalı. Bakmalı ki akıntısına kapılanlardan olmamalı. Ve her şeyin sahibi tek yaratan kudrete aşk duymalı. Ve tamamen arınmış olarak ebedi saadete gitmesi kolay hale gelsin. Aşkın kıymetini bilen bu hak yolunda çabuk saadete ulaşır. Bu yüzden aşkla görebilmeli, aşkla söyleyebilmeli, aşkla duyabilmeli. Aşkla dokunmak, aşkla durup yürümek, koşmak varken ben kendimde hep özlemle içimde bir eksik görürüm. Ey Yüce Allah'ım, sen bize, sana o mest eden aşkını sonsuz olarak yüreğimize hep yerleştirmeni isterim. Amin.